Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden aylardır beklediğimiz o çok sevdiğimiz ağır silah moduyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde hemen şöyle askeri üsse geldim. Buraya bayağı gelen oluyor. Umarım güzel, keyifli bir oyun ortaya çıkartabiliriz derken silah vermen lazım bana. Bizon severiz. Senin düşmen gerekiyor ama kanka. Şu bir. Şunu ben bir çekeyim. Ben almasam bile çalayım en azından. Her yerde ses var. Şu iki. Sen ne yapıyorsun orada kardeşim? Sen de gel buraya. Çok yedin. Sürpriz. Şurada adam mı vardı ya? Evet evet. Onu da bir çalayım ben. Kardeşim sen hiç ses kasmıyor musun ya? Uy, M yirmi dörtler falan sen. Buranın tek kötü bir özelliği var arkadaşlar. Dürbün çıkmıyor buradan maalesef. Bırak dürbünü, hola mola hiçbir şey çıkmıyor. Keşke öyle bir şey yapmasalarmış. Yaklaşmak ist- Aha gördüm bir tane. Aynen kardeşim, yere yatınca gözükmüyorsun. Bir tane yesen öleceksin ha. Neden vuramıyorum ben o? Tamam, bayağı yedirdim birine. Ta- tamam. Kaç kişi o? Galiba bir kişi. Müsaade edeceğim, arkadaşları kaldırabilir onu. Yok abi, dürbün yok ki. Acaba şu dürbün almış mıdır ya? Senin arkadaşı mısın? Onu baysam çekecek mi? Ondan korkuyorum. Evet arkadaşlar, her şeyi hallettik. Bu üç dakika sonra bura bir açılacak. Sen cidden oradan bana rushlayabileceğini düşünüyorsan helal olsun kankam. Bu bana dürbün getirmiş midir? Hızlı bir şekilde şunun lootuna bakacağım çünkü adam kaldırdılar. Dürbün işte bu. Tamam. Bana daha havada karada ölüm yok. altı x getirmiş kardeşim bana. Okey. Gel buraya, gel gel gel. Kankam. Kim o senin helikopterini patlatmaya çalıştıysa Allah ondan ra- Ay dörtlü buldum ben. Ben dörtlü buldum arkadaşlar. Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz siz şu an? Oyun bitti demek oluyor. A V M vermemesi beni bir tık üzdü. Şu elemanın lootuna bak. Aha gelen var. Hem yat aşağı kardeşim. Şu arkadaşın lootu bana lazım. Sağlam bir loot'a benziyor bu arkadaş.
Şu bir. Dur. Dur orada. Çok güzel. Onun killini de çektik. Ama şu kaçan arkadaş benim bir tık canımı sıktı. Yat lan aşağı. Kaçamazsın oğlum, kaçamazsın. Benim modum geri geldi. on yedi kill ve tertemiz bir oyun. Oy, A V M artı. Ben yaptım bu sporu ya bu arada. Hem sekiz x'im de var. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. En sevdiğim ikili diyebilirim.
Two seconds later.
Aha oğlum helikopterler falan. Lan üç tane helikopter. Oğlum ne oluyor burada? Kanka şunu bir tutar mısın sen? Şu bir. Şu iki. Yani birinizin düşmesi lazım buna ya bence. Kankam tut. Oo, bir A V M'li daha var. Arkadaşlar mevzu burada bitecek herhalde ya. Bence zaman bu zamandır ya. Kaçmaması lazım onların. Evet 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 evet. Tam zamanında attığımı düşünüyorum siyahı. Oyun burada bile bitebilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Arkam temiz gibi duruyor. Kankam şu bir. En azından helikopterlerini patlatsam o da bir şeydir yani. Helikopteri patladı galiba onların. Ben biraz açıktayım. Yerim kötü. Helikopterlerinin canı bir. Şunu tut. Tut. Bir kişi kaldı orada. Tamam. En kötü onu alabilirsem. Güzel bir kill, güzel bir oyunla sizlere sunmak istiyorum bu maçı. Yedin ama neden düşmedin? A V M çünkü bu kanka. Bir tane siyahım kaldı. Zor zamanlar için saklıyorum onu ama gerçi altı kişi kalmış. Şimdi kullanmayacaksam ne zaman kullanacağım değil mi? Adam çağırdılar. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar şansımı. Muhtemelen patlatacaklar ama siyahı. En azından denemiş olurum. Şöyle bir darlayayım ben orayı. Bitirmek istemiyorum mermileri. Evet, biliyordum böyle bir şey olacağını. Tamam. Oy, onda da var A V M. üç kişi var, onlar son üç kişi orada. yirmi kill win geliyor mu? Bunlar da bana gelemiyor yani. Korkuyor oğlum. üç kişisiniz, yazık lan. Utanın lan. Bir adam araçlayamıyorsunuz lan. Tut. Oğlum bu dörtlü de değil mi benim arabam? Sıkıntı. Tut. Ateş etmedi. Düş. Allah'ın cezası adam, düş artık. Ya ama benim hakkım bu oyun ya. Güzel bir oyundu. Bir maç daha deneyeceğim ben arkadaşlar müsaadenizle. İkinci maçta görüşmek üzere. Tekrardan ikinci maçta hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde okula atladım. Bu sefer buraya gelen çok oluyor diye diğer tarafa atlıyorum. sekiz dakika beni bekletiyor. Canım sıkılıyor durumda. Evet, gelenler var okula. Bu güzel bir haber. Tut kankam. Bitirme diyorsun ama onun mermileri bana lazım. Hiç bu açıdan düşündün mü? Yok. Aldın mı kartı? Tamam. Teşekkür ederim kardeşim.
Evet, az daha bota ölüyorduk arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tut kankam. Güzel. Harika. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde burayı temizlediğimi düşünüyorum. Tamam, kapımızı da açtık. Ver bana oradan bir kıyafet. Fazla bir şey de gözüm yok. Bomba kıyafeti varsa tamam. Vermedi. Sıkıntı. Bu biraz canımızı sıkabilir. Ama bunlar bizi oyalayamaz arkadaşlar. Bak sniper orada yalnız kurtu vuruyor. Oğlum oradaki helikopterden ne istediniz ya? Bu bana lazımdı ama ya. Helikopteri alıp kaçıyorlar ya var ya. Bir o helikopteri alıp kaçanlara bir de o, ne, ne zararı varsa o helikopteri niye patlatıyorsun kardeşim? Bir de onlara uyuz oluyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Ha gördüm. Çocuk A F K mıydı? Belki kaldırmaya gider arkadaşı. Neyse, en kötü ihtimalle kartı alacak. Sıkıntı yok, bunu saldım ya. Bak şimdi güzel kardeşim. Ben saldım orayı. Adam yoktur diye. Aha gördüm. İki headshot yedin, ölmedin. Baygın var mı orada? Biraz daha yukarı atarsam bir şeyler olabilir orada. Fazla gitti bu. Bu bir tık fazla gitti arkadaşlar. Oraya bir oynayacağım ben ya. Var var, dolu. Sen bir düş. Kardeşim bir efsane varsa o da benim. Hadi eyvallah. Biliyordum ya adam olduğunu. Bana helikopter lazım derken. Oğlum Allah söyletti ya. Kardeş bana baksana be. Saldım seni ya. O silahı almam lazım benim önce. Sonra farm. Önde ve farmda. İki tane silah var arkadaşlar. Onları alayım. Kaskımı, yeleğimi güçleyeyim. Orada görüşmek üzere. Ya bana helikopter lazım. Beni yavaşlatmamaları lazım bu oyun. Aha farmı almışlar. Farm alınmış. Hmm, yani. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde hemen farmı oynamak istiyorum. Alınmış orası çünkü. Hava saldırısı sinyalini almışım. Solda gidersem yakalayabilirim. Let's go. İnşallah helikopterleri vardır adamların ya. Usta ben geldim ama adam var mı burada? Derken benzin bitti.
Hay ananın.
Bot. Ve benim en olmayacak yerde benzinim bitti. Kötü bir durumda kaldım şu an. Benzin mi arayacağım ya? Öf. Belki A V M falan vardır, almamışlardır. Her dediğim çıkıyor ya bugün. Vallahi her dediğim çıkıyor arkadaşlar. Bir de benzin bulursam şuradan var ya. Naneyi yediniz oğlum siz. Her yerde sekiz x ya. Lazım ya şimdi çıkmaz sekiz x. Çıkar, her yerden çıkar. Allah rızası için bir adet benzin. Araba varmış orada. Tamam. Tamam. İşler biraz rayına oturdu şu an arkadaşlar. Rozhok'ta silah var. Rozhok'ta fight dönebilir. Orayı tutalım bence. Rozhok'ta görüşmek üzere. Let's go. Rozhok tepe dolu. Çok iyi. Sanki tepede biri daha vardı ya. Yanlış görmediysem. Kıyafeti vardı o çocuğun. Oğlum adam mı düştü lan oraya? Vallahi adam düştü ha.
Korkuyorum şu çocuğun lootuna gitmeye ya. Tepeden beni vuracaklar diye. Ya şu loot'a gitmeden bir tepeye bakayım. Temizse alırım loot'u. Bomba kıyafeti vardı çünkü arkadaşlar. dokuz kilimiz var. Güzel ilerliyoruz. Satmayalım oyunu. Evet, yanlış görmemişim. Kıyafeti varmış. Bu benim için çok iyi bir haber. Tek yemeyeceğiz en azından R P G'den şu an. Gördüm şurada birini. Bunlar okulu salmayacaklar herhalde. Bana bir tık beş elli altı lazım olabilir. Tepeye mi çıkıyorsun? Yedin ama. A V M yedin ama. Düşmen lazım. Tepeye çıktı ha o. Can basacak o. Buradan görürüm. Oo, dörtlü var birinde. En tepeden görebilir miyim? Aşağı atlamış. A V M'yi duyan geri kaçıyor. Rozhok dolu mu? Silahın orada fight dönmüş. Silah almış olabilirler. Tamam. Şu Dark Knight'ı vurmuş olmam iyi oldu. Tamam. Bakma bana oradan. Bana oradan bakma, elimde A V M var. Arkadaşlarını bir çekeyim de. Benim bir canın sıkılsın. Mermileri de harcıyoruz ha bir bir. Oo, araba var orada. Kafa atıyorlar oraya. Rozhok alındı. Arkam da dolu. Şu an fena arada kaldım ha. Şu arkadaşın kilini de alayım da bari. Oğlum ben vurmadım mı şimdi seni daha önce? Şunu bir atayım da. Oğlum kıyafetim var benim lan. Şunu bir basabilir miyim? Kaç kill gelecek oradan bana? Okey, iki kill de geldi. Bir kişi daha var ama orada. üç tane beş elli altım kaldığını fark ettim şu an. Tamam, sisliyorsun orayı. Alacaksın kartları. Nereye geçeceksin? Nereden geçeceksin? Hadi çık bir yerden. Vuramadım. Bir tane daha var. Onu da atacağım. Scope'umu açtım. Takip ediyorum çocuğu. Alamadım ya. Çocuk kart. Neyse bir daha vururuz ya. Ben niye bu kadar dert ettim ki? Kill lazım zaten bana. Ama onların lootuna bir bakmam lazım. üç tane beş elli altı sıkıntı çünkü hocam. Ben R P G'den tek yemeyeceğim ya. Ben bu çocuğa bir A V M denesem mi? beş elli altı lazım. sekiz x zaten var bende kral. üç tane ne yapayım ben onu ya? Bombalar gereksiz diyeceğim de bomba almam lazım ya, doğru. Hava saldırısını aldım. Nereye gidecek bu? Nereden kaldıracak arkadaşlarını? Takip etmem lazım benim o çocuğu. Kaçırmamam lazım. Ve bu kadar beş elli altı bana yetecek mi? Hala on kişi var. Kaldırmadı arkadaşlarını. Rozhok alanda mı? Rozhok alanda. on üç kişiyi kaldırdı. Nerede kaldırdı? Şurada kaldırdı. Severdi'nin orada kaldırdı bu arkadaşlarını. Kanka bana odaklanmazsınız değil mi? Yok kankam, yok yok yok. Beni vurma. Ben şu alana gireyim, beni vurma. Ne olursun beni vurma. Saldım A V M'yi. Lan hayır hayır. Basit hatalar bunlar ya. Yapılmaması gereken hatalar. Nereden sıkıyorsunuz? Sen gel. Ama kanka düş artık. Heh, tam istediğim pozisyondasın. Şunun kilini bir çekeyim. Tamam. Helikopter nereye gitti? Tamam. Gel bana doğru. Çok güzel. Yemen, yemen lazım onu. Bak.
Abi diyor ben diyor yere yatınca diyor yemeyeceğim o mermileri diyor. Allah Allah. Nereye kaçtı o çocuk şimdi? A V M'ye geri dönüş yapacağız. Yapacağız da. Yapmadan önce şunlar yakınlarındaysa onları bir düşüreyim ya. Tut. Ağzının içine attım ama. Ağzının içine attım, yemen lazım onu. on iki mermim var. Dur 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 dur. Onun bana onu atmaması lazım. Rushlama kanka. Arkadaşını kurtar. Evet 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 evet. Atmamalısın onu. Sakinim. Çok iyisin Rıza. Bana mermi vermen lazım. Ne verdin bana? Tamam, sıkıntı yok. Ver o M dördü bana. Harikasın oğlum. Çok güzel ilerliyorum arkadaşlar şu an. Satmak istemiyorum oyunu. İyi durumdayım bence. Alanda yerim gayet iyi. Kilim gayet iyi. Umarım güzel bir sonuçta win alabilirim. Helikopterden atlayanlar kaldı değil mi bir tek? Sanırım onlar kaldı ya. Bir de şuradaki adam mı? Değilmiş. Neredesiniz siz? A V M mi oynasam? Şey mi oynasam emin değilim ama alan da geliyor. A V M mermilerini alsam saklasam. Nereden atıyorsun kanka onu bana ya? O beni öldürmez de. Gitmem lazım. Alana gitmem lazım. Bence bu saatten sonra A V M lazım olur bana ya. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. Çünkü alan geliyor, gitmem lazım. Alana doğru oynayacağım. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Şuradan geçebilir miyim yüzerek? Ya da yüzerek geçmesem bunları mı beklesem? Ben yüzersem bunlar beni vurur mu? Vallahi geçiyorum arkadaşlar ya. İnşallah ölmeyiz. yirmi bir killi güzel bir win alırız. Bir de bunlar takım mı? O da var şimdi. Kalbim duracak şu an ya resmen. Nereden girecek bunlar alana? Köprüyü tutmam daha mantıklı olur bence. Denizden geçemezler. Yavaş yavaş şöyle gireceğiz artık alana. Benim hiçbir türlü sokmamam lazım onları alana. Bir de o bana sıkan kaç kişiydi? Çok güzel. Tamam. O taraftan sıkıyor. Aldım onun plakasını. Yaklaşıyorum oraya doğru. O arkamdan bana sıkan beni arkalamazsa. Nereden sıktın lan sen onu? Şurada bir yerde ha. Kayanın arkasında o. Diğeri nerede? beş elli altı durumum ne? kırka altmış üç. Sıkıntı. Bu büyük bir sıkıntı ha bu arada. Sen onu yedin ve ölmedin ha. Sen onu yiyip nasıl ölmedin kanka? Onu bana bir açıklar mısın? Oğlum bu arkamdan bana sıkan nerede? Ne zaman girmeyi düşünüyor alana? Yiyor yiyor ölmüyor çocuk. Ve ısrarla pikliyor ama bilmiyor ki benim A V M'm onun A V M'sinden daha güçlüdür. Güzel. Kilimi çalmasınlar. Kili ben bir çekebilir miyim? Çok güzel. Bir A V M'li daha var ve sonuncu kişi arkadaşlar. O da karşıda bir yerde. Win alabilir miyiz?
Kardeşim bu ne tükenmek bilmez bir sihaymış ya. Oğlum beş elli altı bırakmadın lan bana siha atacağım diye. Şu taraftan bir yerden geliyor. Bunun bana gelmesini mi beklesem? Soldaki çocuğun lootuna mı gitsem? beş elli altı mas çünkü biliyorsunuz. Ama ona görüş açısı vardı o çocuğun. Kafamda deli sorular. Ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten şu an. Bunda da yok beş elli altı. Ne yapacağım ben? Nerede bu çocuk tam olarak? Oğlum kırka on dört gördüm. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yat lan aşağı. Tertemiz yirmi kill, güzel bir video. İşte bu ya, özlemişiz ya. Evet sevgili YouTube, bir One Man Squad ağır silah maçımızın daha sonuna geldik. Ben oynarken gerçekten çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Hemen sonuçlara göz atalım. Toplam yirmi leş ve üç bin dört yüz bir hasarlık gerçekten çok keyifli bir maçtı. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın ki atmış olduğumuz her videodan anında bildirim alabilirsiniz. Şöyle ekranın sağ ve sol üst kısmında videolar var. Onlara da göz atmayı unutmayın derim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.